Yok artık. Zıplayamazsın sen ya o kadar. Onu yapamazsın ya. Ama yapamazsın bunu bu kadar ya. Herkese merhabalar. Ben Ersin Kadıoğlu. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün Hunt'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ne haber, ne zamandır çok fazla görüşemiyoruz Apex'te. Çünkü eskisi gibi girmiyorum. Devam ediyorum. Hani dedim bir geri döndüm falan filan. Birkaç win aldım ama ya inanın eskisi gibi keyif vermiyor. Gerçekten Pathfinder'a çok fazla alışmışım. Ee, ve ona da bir tepkim var. Zaten seçmiyorum. Madem istatistik tutuyorlar açıkçası arkadaşlar. Bu istatistikleri tutsunlar zaten. Pathfinder'ı seçmiyoruz. Sonuna kadar da tepkimiz var. Ee, büyük ihtimal bu yani nerf'ü düzeltmedikleri sürece de herhalde böyle devam edecek. E, Octane'i seçiyorum. Lobo'yu seçiyorum. Ama arada giriyorum. Eskisi gibi girmiyorum. Evet, bazılarınız diyor abi oynayalım şu bu falan. İnanın eskisi gibi girmiyorum. Genelde şu aralar hep Red Dead Redemption iki oynuyorum ve e, çok fazla yoğun olarak kayıt aldım. Bunların videolarını da önümüzdeki günlerde zaten e, yayınlayacağım. Onun dışında Counter serimiz var. Hellblade serimiz var şu an için. Onlarla devam edeceğim yayınlamaya. Lütfen Apex değil diğer videoları da sonuçta ben oynuyorum. E, beni eğer biraz da olsa hani seviyorsanız, şey yapıyorsanız onlara da bir bak-, bakın yani. Hani bir zahmet olacak ama sonuçta onları da sizin için kaydediyorum ve yayınlıyorum yani. Neyse geçelim. Hunt açılmış. Hunt açılmış. Buna play yapacağız. Ne kazanacakmışız? Bu, aa, aa, çok ilginç. Bu sefer de kırmızısını kazanacakmışız. Geçen hafta beyazını verdi. Bu, bu hafta da kırmızısını verecekmiş. Çok güzel, çok güzel. İşte yeni görevler, Chapter iki falan filan. Bu arada Pathfinder'ın bir pa-, paketi gelmiş. İşte değişik. Yani Havoc sanki çok kullanılıyormuş gibi. Zaten Havoc'un da ağzına sıçtılar. Havoc sanki çok kullanıyormuş gibi. Onun da böyle skinini veriyorlar. İşte Pathfinder'ın kıyafetini veriyorlar falan filan. Neyse ya, boş işler bunlar. Weapon Charm'ını veriyorlar. Hiç almaya gerek bile yok yani. Alana da saygımız sonsuz. Ne? Yine o Octane mi? Bangalore mu? Bangalore seçemiyor muyum? Aa.
I haven't found my limit.
Geçen hafta seçtiğimi seçemiyor muyum? Bunda bu arada Triple Tech'te P yirmi yirmi varmış. Geçen hafta Bangalore seçmiştim galiba. Bunu da seçemiyorum. Çok ilginç olmuş. Bu arada yine izlemedim. İzlemeden girdim. Heyecan olsun diye. Çünkü ben bu heyecanı seviyorum. Sizinle zaten o şekilde paylaşayım dedim. Octane'imiz bu.
Evet. Neredeyiz? Yine Kings Canyon tabii ki de. Bu sefer Bangalore bize eşlik edecek. Ha, Bangalore bize eşlik ettiği için seçemiyormuşuz Bangalore'u. Neyse, Octane'i seçeceğiz o zaman. Yapacak bir şey. O elimize Triple Take geldi. Tamam.
Gotta find that piece.
Burası kapalı.
Or I could just keep running till I trip on it.
Aa. Ha, bunları öldüreceğiz. Evet. Öldürdük. Anam. Yapmayın şöyle hareketler ya. Zaten bir tane şeyimiz var.
Charging on my shield.
Oraya doğru mu gideceğiz? Şunu alalım. Güzel.
It's go time!
Galiba oraya gideceğiz. Evet. Düşman var mı? Gelecek mi hiç? Bence gelecek. Anam tırsıyor. Tırsıyorum, yapmayın şöyle hareketler. Tamam. Niye bunu açtıysa? Aa!
Been enough.
Watson Reis ölüyor musun? Canlandırayım.
Somebody has to lose.
Canlandırayım.
That's just how this works.
Canlandıramıyorum. Öldür ya la. Neyse, lootlayalım. Şunu da açalım. Ee, şunu alayım mı? Yok, almayayım ya. Şunu, neyse almayayım. Vazgeçtim. Allah. Bir taramalı silah gelsin. İyi olur da. Yine. Oğlum ölmüyor lan bunlar. Evet. Yani çok süpersiniz. Ama arkadaş olabiliriz. Anam. Şuralara çıkalım. Abi yapmayın. Şurada kapı var. Bu kapı. Anam. Aa güzel. Bunu alalım. Bu ne? Bir şey aktif ettik. Hayırlısı.
Charging up my shields.
Ne aktif ettik?
Aktif ettik ama. Aa, bunu mu alayım? Bunu alayım ya. Alayım alayım. Kapılar açılmıyor galiba. Buraya git diyor zaten. Sıkıntı yok. Gideriz. Var mı yaratık? Oo. Ee, zannedersem şunu alacağım. Aa, iyi. En azından tekte öldürür çünkü bazıları tekte ölmüyor. Gidelim. Nereye gidelim? Adam tekte ölmüyor ya. Tırstım. Evet. Buraya bir şey yapacağız. Yine yaracağız herhalde yeri. Kesin birileri gelecek. Bir tepeye çıkalım da ne olur ne olmaz. Nerede? Yok artık. Zıplayamazsın sen ya o kadar. Onu yapamazsın ya. Ama yapamazsın bunu bu kadar ya. Hadi çabuk. Kaçtım.
Got the piece!
Kaçtım, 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 kaçtım. Kaçtım, kaçtım. Anam, anam, anam. Hiç ultimi kullanmadan bir de. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Bunu aldık. Eyvallah. Şu zıp çıktıyı aldık. beş dakika yirmi yedi saniyede yapmışız. kırk kilo almışız. Zaten kaçtık gittik. Ee, bu biraz daha zordu. Açıkçası itiraf etmek gerekirse. Galiba bunlar daha da zorlaşacak. Hayırlısı diyelim. Hayırlısı olsun. Gideceğiniz yerler falan bunda biraz daha basitti. Hani en azından acemiliğimiz yok artık. Hani şunu şuraya koyacağız, bunu böyle yapacağız. Algılayabiliyoruz. Büyük ihtimal yeri delip madenden bu artifact piece'i çıkartacağız. İşte ikinci cismi de buraya koymuş olduk. Bunları tamamlayınca zaten zıp çıktı olacak, işte tamamlanacak. Daha fazla uzatmanın anlamı yok. Kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Rica ediyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öptüm.